Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoşgeldiniz. Bugün sizlere lohusalık sürecimden, emzirme sürecimden bahsedeceğim. Umarım faydalı olur. Şimdi arkadaşlar, normal doğum yaptım biliyorsunuz ki. Normal doğum sonrasında yaşadıklarımdan böyle ufak bahsedeyim. Eve geldiğimizde kedimiz vardı zaten evde. İlk bir kedimizle bebeğimizi tanıştırdık. Daha sonrasında bebeğimizi yatağına koyduk. Yatağını, çevresini bebekler görmez ama kokuları hafızalarına yerleştirir. O yüzden anne kokusu deriz ya, bebek bütün kokuları hafızasına yerleştirir. O yüzden şöyle evi gezdirip yatağımıza koyduk. Yani kendi yatağına koyduk. Daha sonra kendim bir duş aldım, hazırlandım ve bebeğimizle artık evimizdeyiz. Lohusalık sürecinde size söyleme, şöyle öncelikle şunu söyleyeyim. Yanınızda mutlaka bir kadın olsun ya da kardeşiniz. Yani yanınızda yardımcı olacak bir yardımcı olsun mutlaka. Çünkü yemek yapma olsun, ev temizliği olsun ve yeri geliyor gerçekten e, lavabo, lavaboya giderken bile aklınız bebekte kalması gerçekten zor oluyor. O yüzden mutlaka yanınızda biri olsun. Hem bebeği bakıp sizin dinlenmenizi sağlar, hem evde eşiniz de sizin stresinizde yanınızda birinin olması daha iyi olur açıkçası. Ben başta kimseyi istemiyordum. Sonra iyi ki de annem yanımdaymış. Hatta annem yeni gitti. Ne yapacağım diye düşünüyordum ama bir şekilde oluyor yani, yapıyorsunuz. Sonuçta bebeğinizle siz eninde sonunda yalnız kalacaksınız. O yüzden kimseyi üzmeyin, kırmayın. Kaynananız ya da anneniz kim gelmek istiyorsa gelsinler, size yardımcı olsunlar yani. Mutlaka hiç çekinmeyin. Şunu yap, bunu yap vesaire. Hani yapmalarını beklemeyin, söyleyin kesinlikle. Ve de size mutlaka sütünüz az, şunu yanlış yapıyorsun, bunu yapıyorsun, şunu yap, bunu yap diyenler olacak. Siz mutlaka biliyorsunuzdur yani. Bu annelik içgüdüsel bir şey. Ki ufak tefek de bu sürece gelene kadar araştırmalarınız olmuştur, aldığınız eğitimler olmuştur. Kesinlikle siz en iyisini bebeğiniz için bilirsiniz. O yüzden hiç kimseyi duymayın, kimseyi de kırmayın, kimseye de sinirlenmeyin. O süreç zaten geçici. kırk gün sonra zaten yalnız kalacaksınız. Kimseyi duymayın yani. Bunları duyarsanız ekstra stres kaynağı olur ve sütünüzü etkiler. Benim sütüm maşallah çok iyi. Yani ekstra bir Bir şey yapmadım yani.
Evet, şimdi
Sütümüzün artması için neler yaptığımızdan bahsedeceğim. Sütün artmasını sağlayan öncelikle tabii ki ruhsal durumunuz. Yemekten ya da yiyeceklerden ziyade ruhsal durumunuz daha çok etkiliyor. Şöyle ki yanınızda birisi size sütünüz az, sütünüz yetmiyor gibi cümleler kurarsa ya da bebeğine yetemiyorsun, sen yetersiz annesin gibi sizin stres seviyenizi arttıran sözler kullanırsa bunlar sütünüzü kesebilir arkadaşlar. Sütünüzü arttırmaz. Sütünüzü art Sütü yapan çok güzel bir, yani sütün oluşumu hakkında çok güzel bir görsel Instagram'da bir ara dolanıyordu.
Kurban olurum ben
Yani bebeğiniz emdikçe e, beyninize sinyal gider. Yani süt üret sinyali bu. Oksitosin salgılanmaya başlar ki bunu herkes biliyor zaten. Bebeğinize yeterli kadar, ihtiyacı kadar süt üretilmeye başlar. Siz ekstra dışarıdan yapacağınız sağlıklı beslenmek ve fazla su tüketmek. Günde üç litreye kadar su tüketmelisiniz. Çünkü sütün yaklaşık yüzde sekseni sudur arkadaşlar. Geri kalan da besleyici e, gıdaları, vitaminleri, proteinleri, yağı, karbonhidratları alır bebeğiniz. O yüzden öncelikle bol su tüketiyoruz, pozitif alıyoruz ve bebeğimize, kendimize, sütümüze inanıyoruz arkadaşlar. Onun dışında e, ekstra söyleyeceğim. Ben herhangi bir şey yapmadım. Sadece bebeğime odaklandım. Başta bir strese girdim açıkçası, onu söyleyeyim. Sütüm az mı acaba diye. Ama sütünüz az değil kesinlikle. Sütünüz yavaş yavaş üretilmeye başladığı için bebeğinizi sık sık uya, hani uyuyorsa uyandırın. üç saatten fazla uykuda kalmayacak bebeğiniz. Alıyorsunuz, emziriyorsunuz. üç saati geçmiyor kesinlikle. Bebeğim çok uyuyor. dört saat, beş saat. Kesinlikle yeni doğan dört saat, beş saat uyumaz arkadaşlar. En fazla üç saat uyur. üç saat sonra uyanmıyorsa uyandırın. Çünkü bebeğiniz eğer ilk sütünüzü almazsa, yeterli kadar anne sütü almazsa, ki mamanın hiçbir faydası yok bu arada sarılığa. Yeteri kadar anne sütü almazsa bebeğiniz sararma ihtimali olabilir. Ki sarılık sadece beslenmeyle alakası yok ama tabii ki bir ihtimali var arkadaşlar. O yüzden bebeğinizi bol bol emziriyorsunuz. Sütü yapan bol bol emzirmek, sağmak değil kesinlikle. Emzirmek. <laughs> Kızı. İstiyorsanız bebeğinizi istediğinde, ağladığında neden sürekli memede, neden sürekli yapışık ikiz gibi geziyoruz diye düşünmeyin arkadaşlar. Sütü arttıran şey emzirmek. Sütünüzü sağarsanız da tabii emzirmek gibi artar ama şöyle bir şey, bebeğin ihtiyacı kadar süt üretilmesi için yani bebeğinizi emzirmeniz daha sağlıklı. Bebeklerin ağzında, tükürüklerinde e, olan Aa, nasıl diyeyim size? Bazı maddeler, şöyle diyeyim, bebeğiniz hasta olduğunda tükürüklerinde olan bakteri, viral ya da mantar e, enfeksiyonu olduğunda sütünüze, yani memenizdeki o kısımdan sizin vücudunuza giriyor. Ve vücudunuza giren o patojenler, yani mikroorganizmalar nedeniyle bebeğinizin ihtiyacına göre süt üretiliyor. Yani mesela sütün rengi değişik oluyor. Neden değişik oluyor diyorsunuz ya. Yani bu bundan kaynaklı. Eğer bebeğinizi sadece emziriyorsanız, bebeğiniz eğer hastaysa sütünüz ona göre renk değiştirir. Çünkü sinyal gidiyor bebeğinize. Bebeğin yani enfeksiyon var, ona göre süt üret. O sütün içeriği değişiyor arkadaş. O kadar mucizevi bir şey ki. O yüzden sağmak yerine bebeğinizi emzirmeyi tercih edin. Çünkü sağdığınızda sadece süt üretme sinyali gidiyor. Ama bebeğinizin ihtiyacına göre süt üretilmiyor. O yüzden bebeğiniz sürekli emmek istiyorsa da sürekli emzirin. Ekstra süt arttırıcı çaylar var. Onlardan kullanabilirsiniz. Ama hiç gerek yok. Zaten bu dediklerimi yaparsanız sütünüz artmış oluyor. Kocanıza gidip süt arttırıcı çay aldırmayın. <laughs> Şöyle bir de size ekstra benim kullandığım, şimdi ben çok fazla yemek yemiyorum. Ee, doğumdan sonra bayağı iştahım kapandı açıkçası. Hiç doğru düzgün yemek yemedim. Sadece protein ve sağlıklı karbonhidrat tüketiyordum. Günde iki defa besleniyorum. Sabah kahvaltıda mutlaka bir tane yumurta yiyorum. Peynirimi yiyorum. Ee, sebze tüketiyorum. Şöyle maydanoz, nane gibi, roka, maydanoz, nane, roka her kahvaltıda tüketiyorum zaten. Akşamları da salata ve yanında mutlaka protein içeren bir tavuk ya da et ya da kuru baklagil. Kuru baklagil tüketmedim bayağıdır. En son işte gaz olur diye açıkçası tüketmeye korkuyorum. Ee, o yüzden sadece tavuk, et ve salata türevi tüketiyorum. Günde iki defa besleniyorum. iki buçuk litre su tüketiyorum. Ve sütüm maşallah var yani. Fazla fazla bebeğime de fazla akıyor. Ama ısrarla sağmıyorum. Sağarsam daha fazla olacak çünkü biliyorum. Hiç gerek yok. Bebeğime yetiyor. Aksın. Akana e, göğüs pedi koyuyoruz. Bir sıkıntı olmuyor çok şükür. Onun dışında ben e, vitaminlerimi yeteri kadar e, hani bu saç dökülmelerim olmasın diye, vücudum halsiz düşmesin diye e, Ocean Mom marka vitamin tüketiyorum. Multivitamin. Günde bir kere alıyorum sadece.
Ee, meyveyi çok tükettiğimde almıyorum. Ya da iyi beslendiğim gün almıyorum. Ama o gün iştahım yoktu. Çok fazla bir şey yiyemediysem mutlaka atıyorum vitamini. Ve gerçekten enerji verdi bana. Yani kırk gündür kullanıyorum. Gerçekten enerjimi arttırıyor, rahatlatıyor. Ee, onun dışında sütümü de arttırdığını düşünüyorum açıkçası. Süt arttırma çayı aldık. Ee, eşime aldırttım sütüm az falan diye. Zaten çay içmeye kalmadan, daha içmeden sütüm artık bir baktık kalkanın içi süt dolmuş. Yani dedik aa sütüm varmış benim ya. İşte bebek o kadar çok emiyordu ki göğsünde süt kalmıyormuş. Ben o yüzden süt yok sandım. Ki emdikçe sütüm artmaya başlamış. Kalkan içi süt dolunca aa dedim ben süt arttırıcı çay içmeyeyim artık. Yani içmeyeyim. Boşuna aldım. <laughs> Eşime de şimdi onu söyledim. Onun dışında ekstra başka bir şey yapmadım. Tavsiye de etmiyorum yani. Doğru olan bu. Doğal olan süreç bu arkadaşlar. Şimdi e, epizyo bakımından bahsedeyim. Epizyo için bana antibiyotik yazmadı doktorum. Ekstra bir şey söylemedi. Ama ben batikonla temizlenmesi gerektiğini biliyorum. Batikonla yıkayıp ılık suyla siliyordum mutlaka. Ve her şey sonrası, lavabo sonrası mutlaka kurutma makinesiyle kurutuyorsun. Ve arada da havalandırıyordum. Kesinlikle terlemesine izin vermiyordum. Çünkü bunlar iyileşmeye geciktiriyor. Ve bu sayede benim dikişlerim kısa sürede iyileşti ve eski halime, zaten kırk gün sonra tamamen eski halime dönmüş oldum. Başta böyle e, karnım boşlukta gibiydi. Nasıl söyleyeyim size? İlk bir hafta böyle organlarım boşta gibi hissettim. E, hemoroid sıkıntısı çektim ilk bir hafta. Bu da ıkınmadan kaynaklı, doğum zorluğundan kaynaklı. Biraz da destek oldukları için <clears throat> biraz sıkıntı yaşamıştım. Onlar da iki hafta içinde kendiliğinden gitti. Ee, kesinlikle kabız olmamaya dikkat etmeniz gerekiyor bu süreçte. Onun dışında bol sıvı tükettim. Katı sadece et ve tavuk yedim. Onun dışında her şeyi sıvı tükettim. Başka size söyleyebileceğim ekstra bir şey... Ha, göğüs bakımından <laughs> bahsedecektim ama unutuyorum. Göğüslerim dediğim gibi hassastı. Çok fazla acım, acıyordu. Emdikçe hani ağlıyordum başta, ilk başta. iki üç gün ağlayarak emzirdim. Tabii bu süreçte ben zeytinyağı uyguluyordum. Yani zaten gelir gelmez zeytinyağı sürdüm. O hastanede hissettim zaten çatlayacağını, hassas olduğunu hissediyorsunuz zaten. Dedim ki çatlayacak, benim hemen müdahale etmem lazım.
Zeytinyağı sürüp kalkanlarımı koydum. Bu şekilde, evde de bu şekilde. Arada böyle bebeğim uyuduğunda açıkta bırakıyordum. Tamamen yatıp hem epizyo bölgemi hem göğüslerimi açıkta bırakıyordum. Hava alması çok önemli. Aynı zamanda e, temiz olması çok önemli göğüslerin. Sık duşumu alıyordum. Zeytinyağını sürüyordum ve kalkanımı takıyordum. Bu da göğüs yaralarının bir hafta sonra geçmesini sağladı. Bir hafta sürdü yani. Bir hafta sonra geçti göğüs yaralarım. Çünkü sütüm de arttı. Arttıkça zaten göğüs yaralarına en iyi bakımı anne sütü yapar arkadaşlar. Anne sütü dışında, zeytinyağı dışında hiçbir şey kullanmadım ve bir hafta içinde çatlak matlak kalmadı yani, öyle söyleyeyim size. Size de kesinlikle Lansonin miydi? Lanolin içeren kremler diyorlar. Yani doktorum bana onu önerdi. Ben ağlaya ağlaya emzirdiğimi falan söylediğimde. Ama ben almadım, kullanmadım. Onun yerine zeytinyağı sürmeye, kalkan ve anne sütü uygulamaya devam ettim. Hatta göğsünde sütünüz aksın, yapışsın, ıslak, nemli kalsın böyle bir süre e, iç çamaşırınızda. O da gerçekten çok güzel faydası oluyor. Yani süt pansumanı gibi oluyor, öyle söyleyeyim size. Daha sonra tabii ki kurumasına izin vermeden değiştiriyorsunuz. Başka ekstra söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olmuştur sizin için de. Sormak istediğiniz şeyler varsa Instagram üzerinden sorabilirsiniz. Instagram hesabımı da aşağıya bırakacağım. Ee, Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Ekstra istediğiniz videolar varsa bilgilendirici video çekmeye bayılıyoruz. Kızım da artık yanımda, beraber çekeriz. Görüşmek üzere.